Sevgili seyirciler, Gerçeğin Peşinde programı bir aranın ardından kesintisiz devam edecek. Şimdiki konuğumu zaten tanıyorsunuz. Kameralarla bayağı içli dışlı olmuşluğu var, değil mi Songül'cüm? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Songül?
Allah şükür iyiyiz. Allah sağlık versin yeter ki Rabbim Mevlam sağlık versin.
Amin. Ee, biraz yüksek sesle konuşursan çok sevinirim.
Allah sağlık versin yeter ki Rabbim Mevlam. Allah çok şükür iyiyiz.
Evet, e, ama buraya gelmen için de bir sebep olması lazım.
Çok şükür. Evet, aynen. Aynen.
Şimdi Songül'ü gören seyircilerimiz hemen hatırlayacaklar. Ee, daha önce de ekranlarda çıkmıştı. Ee, bir e, izdivaç programında da ikinci evliliğini yapmıştı. Ve aslında Songül birazcık da müziğe olan merakı ve düşkünlüğüyle biliniyor. Ee, ve çok seviyor müziği. Değil mi Songül?
Evet, benim hastalığımın büyük bir şifası oldu bu. Çok sevdiğim için ve müziğin sayesinde Allah çok şükür derdimin şifasını buldum, iyileştim yani.
Ama profesyonel olarak herhangi bir yerde çıkmıyorsun, yapmıyorsun, doğru mu?
İzmir'de çok çalışmıştım, düğün orkestralarında, sadece İzmir'de.
Peki o programlardan önce miydi o? Yani ekranlara çık...
Yok, hayır.
Sonra.
Programa çıkmaktan önce de çalıştım da sonra televizyona çıkınca bıraktım yani.
Anladım. Ee, şimdi burada neden burada? Müzikle ilgili değil tabii ama müzik de onun bir şifası olmuş.
Yok, hayır.
Ee, üçüncü evliliğinde şu anda e, izdivaç programında yaptığın evlilik de dokuz ay sürmüş, kısa sürmüş.
Evet, aynen.
Ee, niye sence kısa sürdü? Yani
Şimdi müsaadeniz olursa Serap Hanım, o konuya girmek istemiyorum.
sen anlat. Sen zaten girmek istediğin konuları anlat o zaman.
He, o konuya girmek istemiyorum.
Sen üçüncü evliliğini Kemal Bey'le yapmışsın. elli bir yaşındasın. Kemal Bey de altmış beş yaşında. iki bin yirmide iki sene önce bir evlilik yapıyorsun.
Evet.
Oradan zaten konumuz da o olacağı için istersen oradan başla. Nasıl tanıştınız? Ee, nasıl evlenme kararı aldın? İlk evliliğinden yirmi sekiz yaşında bir oğlun var. O zaten mutlu mesut kendi hayatında.
Evet, aynen.
Ama sen yalnız bir kadınsın. Onu anladım, anlattılar da biraz.
Yalnızım, evet. Annem öldükten sonra iki bin on dokuz yılında ben annemi kaybettim. Ee, İzmir'de kimse bana sahip çıkan olmadı. Çünkü çalışamıyordum normal bir işte. O zaman daha da hastaydım. Epilepsi hastalığı var bende.
Aa,
Kemik erimesinden de daha yeni kurtuldum bu hastalıktan. Çalışamıyordum. Kardeşlerim, kimselerim bana yardım etmediler. Ev sahibi beni mecburen çıkarmak zorunda kaldı. Anneciğimin eşyalarını satıp bir eve taşındım. Oradan da beni ev sahibi üzerime saldırdı. O anda da koronavirüs yeni başlamıştı. Sokağa çıkma yasağı vardı. Otogarlar kapalıydı. Mecburen gidip Ali şeyden, Ali Bey'den, kaymakamlıktan yardım istedim. Bana yardım etti, yol paramı verdi, biletimi çekti, eşyalarımı sattım, ne varsa. İki gün aç susuz otogarda yattım, İzmir otogarında. Bana polisler yardım ettiler.
aa, o derece.
Evet, o dereceye geldim. Kimse sahip çıkmadı. Allah razı olsun, Ali Bey yardım etti ve Fethiye'ye göç ettim ben.
Fethiye'de bir süre bir otelde kaldım. E, deniz kenarında bir o yardımsever bir otel varmış. Orada devlete aitmiş. Kimsesi olmayanlar orada kalıyorlarmış.
Para vermeden kalınabiliyormuş belli bir süre.
Evet, evet yardım yani.
Evet.
Kadın olsun, erkek olsun fark etmez. Neyse, orada bir süre kendimi toparladıktan sonra ben e, Çalış'ta da oturdum. Tek başıma çalıştım. İkinci el kahve sattım Çalıca'da. Ondan sonra oradan e, yeni evlere taşındım. Fethiye Yeni Evlere.
Evet.
Fethiye Yeni Evler'de orada da oturdum bir süre. Ondan sonra gene pazarda satış yapmaya devam ediyordum ikinci el kıyafet. Pazarda tanıştık. Orada Kemal'le tanıştım.
Orada Kemal Bey'le tanışıyorsun.
He. İhsan abi de bir arkadaşı varmış. Onunla yeni tanışmıştık orada. O beni tanıştırdı Kemal'le.
Peki yaş farkınız da var. Kemal Bey orada ne iş yapıyordu pazarda?
Kemal e, önce tuvalet bekçiliği yapıyormuş. Emekliymiş ayrıca kendisi de. O zaman iki buçuk alıyordu. Şimdi üç buçuk oldu maaşı. Tuvalet bekçiliğini bıraktı artık borcunu kapatınca. altmış milyar borcu vardı Kemal'in. Seydi Kemer Dodurga'daki eski bir evi vardı. Yıkılıp gider eşinden kalan. Ayrıca eşini kaybetmiş bu iki bin on sekiz yılında. Fikriye Kılıçaslan.
Altı tane de çocuğu varmış değil mi?
Evet, dört oğlu, iki kızı var.
Sen Kemal Bey'le niye evlendin? Aşık mı oldun? Yoksa başımda bir işte bir erkek olsun?
Şimdi şöyle bir şey Serap Hanım.
Nasıl bir duyguyla evlendin?
Ha. İlk başta ben onu sevmiştim. Güler yüzlü, tatlı bir insan. Hani ondan sonra annem gibi dedim, düşündüm, taşındım. Annem gibi ortalarda evsiz, barksız, parasız, pulsuz kalmayayım dedim. Sonum ne olacak benim dedim. Kim bakacak dedim. Oğlum zaten kendine zor baktı, zor evlendi. Kimse yardım etmiyor çocuğuma da. O da kendine zor bakıyordu. Hani sorumu düşündüm yani. Bir genç kadın yalnız yaşaması da kolay değil dedim.
Kemal Bey varlıklı mıydı? Evi falan mı vardı yani?
Bana dedi ki, benim dedi üç tane evim var dedi. Arabası da var. Ee, model bir arabası var beyaz.
Hı.
Ondan sonra bir motoru vardı, elektrikli motoru, bir motor daha aldı yayladayken. Biz yazın yaylayı orada geçiriyoruz. Orada da bir evi var. Ama tapuları maalesef oğlanların üzerineymiş. Bana yalan söyledi.
Üç tane evim var dedi. Üç tane ev var ama tapuları oğullarının üstünde.
Hı. Sadece Dodurga'daki ev onun üzerineymiş. Orayı da sattı. Mecburen borcu var diye altmış milyar.
Peki evi yok diye mi sen boşanmak istiyorsun şu andaki?
Bana yalan söyledi. Ben sırf o bakımdan değil, hani özür dilerim, çok özür dilerim, açık konuşmak zorundayım. O bakımdan da çok rahatsız ediyor beni. Ve çok cimri. Çok cimri.
Cimri.
Evet. Ben normal işte artık çalışamıyorum, rahatsızım. Sol ayağımda da demir eksikliği var, aşırı yorgunluğa gelemiyorum. Hani bana hiç olmazsa maaşını aldığın zaman diyorum bana bir iki kuruş para ver, ihtiyaçlarımı göreyim diyorum. Ben hiç beş kuruş para bekleme, git ihtiyacını kendin gör.
Siz iki yıl kendin gör. İki yıldır evlisiniz.
Evet.
İki yıldır sen sağlık sorunları falan derken tam çalışamıyorsun Songül.
Sadece haftada bir gün Çalıca ikinci el pazara satış yapıyorum. Kendi ihtiyacımı görmek için.
Peki geçimini nasıl, yani evdesiniz ya aynı evde.
He.
Kendine mi alıyor, sana almıyor mu? Ya da evin birlikte mi görelim bu evin masraflarını diyor.
Şimdi
Nasıl yani?
evin masraflarının yeri geldi, ben de yardım ediyorum. Yalan değil. Yiyecek bakımdan hiçbir sıkıntım yok. Allah yukarıda şahit.
Hmm.
Yedim ekmeği namkörlük edemem. Çünkü kızların sera çadırları var. Yiyecek bakımdan hiçbir sıkıntım yok.
Hmm.
Biz köyde yaylada da kendimiz bu sene kendimize ektik. Soğan, patates, sen de pırasa, şunu bir şeyler ektik. Oradan da gelirimiz oldu yani. Allah bereket versin.
Kemal Bey'le problemin ne?
Benim Kemal'le sorunum Serap Hanım en çok istediğim cimrilik.
Cimriliği mi?
Beni çok rahatsız ediyor. Ha bir de söylemek istediğim, gelinleri ve kızları çok karışıyorlar her şeyimize. Ortalığı karıştırıyorlar. Çok dedikoducular.
Evlenmenize karşı çıktı mı gelinleri ve kızı?
Önce karşı çıkmadılar, çok mutlu oldular ama sonra çok değiştiler. Evi satınca Kemal, hepsi bana düşman oldu. Evi ben sattırmışım goya. Benim dedim bir şeyden haberim yok bundan dedim. Kemal dedi ki hayır dedi, onu karıştırmayın dedi. Evi ben sattım dedi. Eşimi karıştırmayın, size ne dedi, ev benim, satarım satarım dedi.
Anneleri hayatta mı onların?
Yok hayır, ölmüş iki bin on sekiz yılında.
Ee, acaba dedim hayatta da annelerine taraf mı tutuyorlar? Peki e, bu iki yıl nasıl geçti Songül?
İki yıl şimdi ben birkaç kere daha ayrıldım Kemal'den. Bundan beş altı ay önce gene İstanbul'daydım. Büyükçekmece'de bir Şefkat Derneği bölümünde kaldım. İnternetten buldum, orada kaldım. Bir hafta ayrı kaldım. Belki aklı başına gelir dedim. Ama yok, gene aynı. Beni seviyorsan dedim, yol paramı çek geleyim o zaman dedim. Ben de seni seviyorum, biliyorum, durumuna acıyorum çünkü sana bakan yok dedim.
Hı.
Ne gelinleri bakmış, önüne yemek koymuşlar, ne kızları. Goya. Ölürse ölürsün, geberse gebersin diyor Fatma bile kızı. İşte iyi, daha iyi diyor. Malı mülkü sana kalır diyor. Araba her şey sana kalır diyor. Öyle konuşma dedim. O senin baban dedim. Sonra senin ciğerin yanar dedim. Açıkça. Ondan sonra hani diyeceğim aynı huyundan gene vazgeçmemiş. Aynı. Seviyorsan dedim yol paramı çek öyle geleyim Kemal dedim en son.
Vermedi mi?
Vermedi. Ben yol parası falan çekemem, gelirsen gelirsin dedi.
Aa!
Parmağımla nikah yüzüğümü bozdum. Bundan öncekini öyle yol parası çektim geldim.
Yine de gittin yani, Kemal Bey'e döndün.
Gittim durumuna acıdığım için. Dedi ki bana iş yerinde çalıştığı patronu tuvalet bekçiliği daha hala yapıyordu o zaman Kemal. Songül Hanım siz neredesiniz? Bu adam kaç gün burada ağlıyor, üzülüyor, ne yiyor, ne içiyor. Ver size üzülüp ağlıyor. Lütfen bir daha bırakıp gitmeyin. Tamam ama dedim, o da benim değerimi bilsin dedim. Benim değerimi bilsin.
Şu an, şu anda sen e, nereden geldin? Yani Kemal Bey'le yaşadığınız evden mi geldin buraya?
Evet, Fethiye'den.
Söyledin mi ben İstanbul...
Yok, söyleseydim beni hayatta bırakmazlardı.
Habersiz.
Birkaç kere şöyle oldu, ayrılmak istedik. Onların bir huyları varsa üzerinden mal para almayayım, nafaka tazminat almayayım diye beni saf buluyorlar, yavaş buluyorlar. Hemen şeye gidelim, adliye bölgesine, hemen anlaşalım, boşalım, ayrılalım, bu iş burada bitsin.
Ha.
Beni saf bulup yavaş buluyor ki çünkü arkamda kimsem yok benim. Ben bu yüzden size geldim Serap Hanım.
Peki sen ne istiyorsun Songül?
Ben bu adamdan ya nafaka istiyorum ya tazminat istiyorum. Benim sayemde yardım yerlerinden neler aldı neler aldı. Çok yardım aldı benim sayemde Kemal. Yardım Derneği'nden, Bekir Bey'den çok yardımlar aldı.
Peki hala seviyor musun kocanı?
Hayır, sevmiyorum, artık soğudum. Özellikle Ümran dedi ki yüzüne gelini, ev, ev, ortalığı en çok karıştıran Ümran. Siz boşansanız ayrılsanız biz mutlu oluruz.
Aa öyle dedi gelini.
Evet, dışarıda duyduğu kendisi yüzüne söyledi. Kemal gene bir şey demedi orada, sesini çıkarmadı.
Sanki sanki e, sanki yani onlar mı bakacaklar yani?
Ben de öyle dedim. Neden sesini çıkarıp bir konuşmadın olanlarına dedim. Korkuyor, evlatlarından Kemal çok korkuyor. Özellikle Fatma'dan çok korkuyor. Leyla'dan bile. Leyla geldi bağırdı hatta kızı. Hayır dedi, o evi satamazsın dedi. O anamın evi dedi. Satamazsın dedi.
Songül sen aslında çok hayat dolu, E, içinde müzik aşkı olan, kendi e, şiirleri, besteleri, güfteleri olan, efendim güzel şarkı söyleyen bir kadın.
Hı. Aynen öyle.
Yani Kemal Bey'in şansı gibi görünüyorsun. Hani böyle bir kadın, yaş farkınız da var.
He.
Şimdi gelsin ekranlara da bakın. Çok şeker bir kadın yani. Geçmişte...
Bunu yaylada çekmiştim. Yaylada kendi başıma. Ara sıra öyle hani kendim moral vermek için, dertten uzaklaşmak için.
Evet.
Burası oturduğum yer, Fethiye.
Eşinle oturduğun yer.
Hani beni çok seviyordun, yerlere göklere koyamıyordun. Ben de kek gibi sana inanıp her gece yolunu gözlüyorum.
Bu senin besten mi yoksa?
Hı? Yok, Ebru Yaşar'ın.
Ha öyle mi? Hiç bilmiyorum. Kusura bakmasın Ebru Yaşar da.
Yeşillerim şarkısı var Ebru Yaşar'ın. Çok seviyorum Ebru Yaşar'ı. Bir de Yeminim Var şarkısını çok okudum. Çok seviyorum.
Oku hadi. Biraz içinden bir şey geliyor mu söylemek?
Şu anda kendi bestemi okumak istiyorum. Müsaade eder misiniz? Bu bütün bu dertlerimi, anılarımı yaşadım ya şimdi Serap Hanım. Onun üzerine geçen gün bir beste yaptım.
Gerçekten.
Evet, beste de yazıyorum kendim.
E hadi oku peki.
Evet.
Oku.
Şu dünyaya geldim geleli, çekmediğim ne dert kaldı ne de çile. Şu dünyaya geldim geleli, çekmediğim ne dert kaldı ne de çile. Bir gün olsun yüzüm gülmedi, bir an olsun gözyaşım dinmedi. Ey yüce Tanrım, ey büyük Allah'ım, neydi kusurum, neydi günahım, kurtar beni bu azaptan Allah'ım.
Songül, sen gerçekte kimsin? Yani neden bu ızdırap var sende? Sadece Kemal Bey'le ilgili değil bu. Sanki böyle geçmişinden gelen hani zor bir hayatı olmuş bir kadın gibisin.
Evet, doğduğumdan beri çok çileler çektim, çok dertler çektim. Hele annem öldükten sonra çok hani neler çektim Allah bilir yukarıda. Bir ara kendimi öldürmeyi bile düşündüm, yalan değil. Gideyim dedim, anacığım yanında yatayım rahat rahat dedim. Herkes benden kurtulsun dedim.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Kardeşlerim bile hiçbiri sahip çıkmadılar. Hatta anneciğim evin kirasını kız kardeşim ödüyordu Almanya'dan. O da gerçi evli, yıllarca baktı, Allah razı olsun ama mecbur değil ama annem dedi. Bak ben ölürsem yavrum dedi, sakın kirayı kesmeyin, ablan yazık ortada kalır, bu kız hasta dedi, kim bakacak, ne diyecek, ben nasıl yatacağım o mezarda dedi. Benim kemiklerimi mezarda sızlatmayın, ablana bakın sahip çıkın dedi. Oğluma da aynı şeyi söyledi hatta oğluma. Anne dedi bakmazsan dedi, ne mezarıma gel dedi, ne bana dua et dedi.
Kaç kardeşiniz var?
Beş kardeş.
Ama hiçbirinden fayda yok mu diyorsun?
Yok maalesef.
Songül, acaba bu Kemal Bey'le bir şekilde böyle hani arayı düzeltip hayatına devam mı etsen? Bundan sonra diyelim Kemal Bey'den ayrıldın.
Hı.
Yine aynı sıkıntılar, yine işsizlik, yine e, para meselesi.
Yok işte o bakımı ben düşündüm. Ben de çok düşündüm Serap Hanım. Yalnız yaşamak kolay, kolay değil yani biliyorum.
Evet.
Ama her seferinde aynı şey yani aynı şey. Bir de şöyle bir huyu var. Ufacık bir tartışma olsun, bu evde yaşamak istemiyorsan işte kapı gidersin, işte kapı gidersin.
Aa, öyle şey.
Aa, çok kötü.
Olur mu öyle şey canım?
O çok kötü bir huy hakikaten.
Eğer yalan söylüyorsam Allah şuradan kaldırmayı nasip etmesin.
Yok yani böyle bir şey diyorsa çok ayıp.
He.
Bir...
Ben o adamdan soğudum artık, istemiyorum gerçekten. Ve, ve bir de ehliyetsiz araba kullanıyor. O araba ben ilk tanıştığımızda Serap Hanım, hani araba çok berbat, kirleş gibiydi. O arabayı ben gıcır gıcır yepyeni yaptım. Koltuk kılıflarını ben aldım, paspaslarını ben aldım, boyasını ben aldım. Arabayı gıcır gıcır temiz gül gibi bakıyordum. Daha bana teşekkür edip Allah razı olsun diyeceğine ya şu arabayı ikide bakıp durma yoksa satacağım bak arabayı satacağım. Ya sen ne diyorsun dedim, ben kötü bir şey yapmıyorum dedim. Arabanı gül gibi bakıyorum ne güzel dedim. İnsan bir Allah razı olsun der, teşekkür eder, gönlünü alır sevdiğinin dedim. Bu kocalık mı yani?
Peki Songül, e, şimdi sana zorluk çıkarıyor mu Kemal Bey? Yani boşanmak istediğini ona açık açık sen söyledin mi?
Söylemedim de ben zaten bana en son dedi ki en son barışmamızda eğer ki dedi bir daha barışmak, boşanmak istersen dedi bir daha seni asla bu eve almam dedi.
Ha.
Almam dedi. Zaten beni karakoldan aradılar, Fethiye karakolundan. Beni orada aramış, şey yapmış. Hani korktum, öldüm, şey yaptım bir şey de korkmuş, tedirginlenmiş. Ben de karakola tembihledim. İstemiyorum söyleyin dedim. Boşanmak istiyorum dedim.
Sen kaç gün oldu evden ayrılalı buraya gelmek için?
Ben dün geldim buraya da.
Dün geldin.
Evet.
Haberi yoktu, merak etmiş seni.
Evet.
Karakola mı gitmiş?
Evet, karakola gitmiş, beni araştırmış, sormuş. Hani korkmuş, öldü mü kaldı mı bir şey mi oldu, ne oldu acaba diye. Beni aradılar sabahları, otobüse rahat bırakmadılar. Ben açmadım yani.
Peki ama Kemal Bey seni burada görene kadar bilmiyordu buraya çıkacağını.
Yok bilmiyordu. Şimdi dışarıda az önce beni aradı karakol, Fethiye karakolu, söyledim.
Hı. Ee, kızı Fatma ile aran nasıldı?
Fatma'yı ben çok seviyordum. En çok ona güveniyordum. Bir sırrım oldu ona söylüyordum. Ama pazar ortasında ben satış yaparken bir gün bir tartışma oldu gene Ümran'ın yüzünden. Fatma benim üzerime hareket etti, döver gibi yaptı beni, korktu. Ben çünkü hastayım. Epilepsi hastalığı var bende. Hala kurtulmuş değilim hastalıkta ama iyiyim şimdi. Allah çok şükür Allah iyiyim. Bir korktum orada, düşer gibi oldum. Kemal bile korktu. Elim titremeye başladı, böyle korktu.
Fatma telefondaymış. Fatma merhaba.
Merhaba, buyurun.
Fatma, e, babanla Songül'ün evliliği sizi rahatsız ediyor muydu? Yani boşanmasını mı istiyorsunuz Songül'ün babanızdan?
Hayır, rahatsız etmiyordu. Zaten biz hepimiz çocuklar olarak kabul ettik zaten.
Ama başta kabul etmişsiniz, sonra da biraz tepkili davranmışsınız. Üzerine falan yürümüşsün.
Hayır canım, öyle bir şey yok. O bütün yalan atıyor ki. Yalan attığı için oluyor zaten o.
Neyi yalan diyorsun Fatma?
Ben ona geldi geleli dedim ki
Pazarın ortasında bana saldırdı ya, arkadaşlarım çok korktu orada. Bir bardak su getirdi arkadaşım hatta. Korktu, bayılacağım bir şey olacağım diye. Kemal bile orada sinir oldu.
ben sana pazarda saldırmadım Songül. Yalan atıp da kendini...
Yalan atma değil.
Dur, ben canlı yayına bağladılar.
Babam, babama dedi niye her şeyi anlatıyorsun, niye her şeyi anlatıyorsun diye.
E, Fatma'nın telefonunu ya televizyon açık orada Fatma bir şey var ya da çok mu yakın tutuyorsun bilemedim, bir şey oluyor. E.
Babama diyor niye her şeyi söylüyorsun, niye kendi aranızda her şeyi anlatmıyorsunuz diyor. Ümran'la beraber diyor. Ama dedim o benim kocam tabii, söyleyeceğim tabii ki dedim, haberi olacak kocam dedim. Bağırdı orada bana, korktum. Kemal de kızdı orada.
Fatma, Fatma galiba televizyonun sesi açıktı. Akroşman yapıyor çünkü. Ee, ya sen ki Fatma e, aslında babanız da altmış beş yaşında, kendinden yaşça da yaş farkı olan bir kadınla evli.
Evet buyurun. Evet efendim abla. Tamam aç
Ee, yani babanız da gönül rahatlığıyla bakılabiliyor.
Efendim.
Ee, aralarını bulmadınız mı hiç bugüne kadar? Fatma. Fatma duyuyor musun beni? Bir sorun var. Fatma.
Araların, aralarında çok bir yaş farkı yok ki zaten. Bir iki yaş falan var.
Olur mu canım? elli bir yaşındaymış Songül, babanız altmış beş.
Ha evet var biraz.
Ya
Ha, bayağı var
Ama
yaş farkı benim
yani.
babam yaşlı gö
için önemli değildi.
<laughs> Çok ilgili bir <laughs> hanımefendisiniz ama yani babanızın evlendiği kadının yaşını da artık.
babam yaşlı göstermiyor zaten. Emsal gösteriyorlar. Orada zaten fotoğrafta yüzünüzü kapatmasına gerek yok zaten. Emsal yani televizyondaki gibi.
Yani e, şöyle e, gerçekten aslında hayat dolu bir kadın. Öncesi de öyleydi zaten. Biraz böyle yorgun.
Yok canım. Hayır.
Nasıl?
Ender var ya. Biz Ender'ini bulduğumuzda biz Ender'ini bulduğumuzda yarım paket makarnası dahi yoktu evinde. Acıdığımız için iki seneden beri annemizin yerine koyduk.
Hayır, ben şunu diyorum. Varlıklı bir kadındı demiyorum zaten. Ama hayat dolu, daha genç babanızdan. Sizin de kafanız rahat eder. Niye evlilikleri bu noktaya gelsin? Niye gelinler ve siz birdenbire cephe aldınız Songül'e?
Hayır, ab hayır ablam. O kadın yalan atıyor. Ona oğlu bile, oğlu bile sabah beni aradı. Mehmet bir tane oğlu var zaten. Ben annemi bu saatten sonra sildim abla dedi. Siz bu bana sahip çıkın dedi. Her şey bolluk içinde bu bolluğu bırakıp gittiyse dedi. Bu saatten sonra benim annem yok dedi zaten. Oğlu bile aynı bu kelimeyi konuştu bana polislerin yanındayken.
Oğluma neden peki o zaman benim hemen buraya geldim veyahut da dışarı gittim hemen ayaklı gazete gibi yetiştiriyorsunuz. Ayaklı gazete gibi. Hemen yetiştiriyorsunuz Mehmet'i.
Niye? Akşamdan akşamdan beri biz biraderler ne var ya, seni hastanelerde aradık. Acaba dedik biz telefoncudaydım dedin.
Daha ben dün otogara varı varmaz Serap Hanım, otogara varı varmaz Fatma dedi ki bana neredesin sen?
Onlar da kaza yaptı düştü.
Nereye gidiyorsun? Neredesin gene?
E sorarlar ama
Ama beni sürekli takip ediyorlar. Takip ediyor.
bak
Telefon konuşurken beni, beni takip ediyorlar.
Bak ben onu niye sordum abla biliyor musun Serap Hanım?
Songül, babası da merak etmiş.
Ben, ben onu niye sordum?
Ha.
Biz, ben onu niye sordum biliyor musun Serap Hanım?
Niye?
Bu normalde çöpün diplerinden her şeyi toplayıp pazarda satıyor.
Anlamadım.
Ha, Facebook sayfasına beraber fotoğraf çekiliyoruz ya Kemal'le beraber.
Normalde onun hayatı çöpün dibinde her şeyi toplayıp bit pazarlarında satıyor. Çöpün dibinde bir poşet e, bayağı bir ayakkabı gördüm.
Fotoğraf atıyoruz Facebook, onu diyor.
Evet.
Dedim ki bugün de pazar var Fethiye'de mesela. Bunu Fethiye'de sattın diye aradım. Neredesin Songül dedim. Telefoncuya gidiyorum dedi. Olduğun yeri söyle dedim. Bir çuval getirip dolduracaktım.
Olduğu yere söyle, geliyorum oraya dedi bana.
Telefoncudayım dedi.
Yalan söyleme.
Bundan sonra bizim gelinin birini aldım, bindirdim. Bir çuval ayakkabı götürdüm. Bir çuval bekliyor kapının ardında. Bugün pazarda satsın diye. Bundan aradım. Yoksa ben onu aramıyordum. Zeytin sıyırmaya gelmiştim yukarıya.
Hayır. Bir...
Onun işi gücü yalan atmak. Şu an orada yalan atıyor. Bunu dava edeceğim bunu ya.
Hayır.
Yalan atıyor. Sürekli yalan atıyor.
Yalan atmıyorum. Hayır, yalan atmıyorum. Ümran'la zaten aile ortalığı karıştıran Ümran'la Ayla.
Niye yalan atmıyorsun Songül? Bak gelinlerin hiçbir suçu yok. Gelinlerle beraber bugün sana biz sabaha kadar aradık.
Neyin suçu yok be? Ümran ne dedi duymadın mı babanın yüzüne? Siz boşan ayrılsanız biz burada mutlu oluruz. Keşke gitse ayrılsa diye. Na babana sor istersen Kemal'e.
Bak bugün ben sana acillerde aradık. Kaza mı yapmış acaba ambulans mı götürdü diye. Polis binalarını gezdik. Kadın sığınma evlerini gezdim. Dua ettim ki başına bir şey gelmesin diye dua ettik ya.
Ha, ben bugün ölsem hepiniz mutlu olursunuz.
E tabii babası da merak etmiştir. Adamın karısısın yani sonuçta. Eve gelmiyorsun.
Herhalde yani akşam Serap Hanım inanmazsınız akşamdan beri biz onu yüz kere aramışızdır.
Ama Serap Hanım, ben sizin iki ekiple bayanla konuştum, dedi ki
Bir sefer bizim telefona bakmadı. Merak ettiğimiz için aradık. Bunu biz annemizin yerine koyduk iki seneden beri.
Babanız çok cimriymiş.
Niye, niye bakmıyor biz aradığımızda? Herkesin aradık biz onu merak ettiğimiz için aradık.
C.
Fatma, babanız...
Oğluna, oğlu arıyor, oğlunun telefonuna dahi bakmıyor.
Fatma bak şimdi benim ağzımı açtırma.
Oğlu beni arıyor.
Ha.
Fatma abla ulaşabildiniz mi diye bize mesaj atıyor.
Konuş.
Bak Fatma, babanın bak biliyorsun ben seninle kaç kere bu konuyu konuştum.
Efendim?
En son giderken bile İzmir'e sana söyledim derdimi değil mi?
Tamam.
Babana söyledim iki üç kuruş bana para versin bak ben yola gideceğim dedim.
Ta Vermiyor mu? Vermiyor mu? Geçen gün İzmir'e gittiğinde sekiz yüz milyon lira vermiş.
Senin demenle verdi onda, zorla verdi o da yalvara yalvara.
Vermiyor mu?
Allah rızası için demem de Serap Hanım, Allah rızası için.
Tamam.
Ya e, e, Songül üstün,
Tamam vermiş. sekiz yüz milyon verdim dedi babam sana vermiyor mu?
üstün başın da çok iyi.
Sen gerçekten inanılmaz biriymişsin gerçekten.
Bunları sen kendin mi alıyorsun?
Yok ben bunları kendim aldım, kendim aldım. Ne giyiyorsam ben ikinci el kıyafetten giydim. İlk defa bunu aldım ben sırtıma. Allah yukarıda şahit. Mağazadan zaten Fethiye'nin yanına varılmaz ki.
Niye?
Özel bir turizm bölgesi orası. Bir şey alamazsın orada. Bir şey alacağım ya da İzmir'e giderim ben, yalan değil.
Ama çalışmıyorum diyorsun. Nasıl alıyorsun mesela bu?
Çalışmıyor ablacığım Serap Hanım.
İkinci el kıyafette satış yapıyorlar orada. Satış yapıyorlar ikinci el kıyafette. Orada denk geldi aldım.
Serap Hanım diyorum bak çöpün dibindeki bulduğu eşyaları akşama kadar yıkıyor.
Tamam ama.
Burada Fethiye'de pazar olur. İkinci el bit pazarı.
Evet.
İkinci elleri nereden alıyorsun?
Onlara götürüyor, orada satıyor.
Hı? Ama alamam ki, çok pahalı.
Biz bunu gerçekten
Eşim al almaz hayatta, alamaz, o da alamaz.
Eğer, yani ma- malzemeyi
Bir milyar, iki milyar.
üç lira beş liraya satıyor.
nereden temin ediyorsunuz diyor.
Gene de bir şekilde kendi şeyini karşılıyor.
Yani satış yapıyorsunuz ya ikinci el satışı.
Hı.
Siz kimden alıp da satışa koyuyorsunuz?
Ben geldi geleli diyorum ki gerçekten helal olsun. Yaylaya bile gitti.
Yeri geliyor şimdi açıkça konuşabilir miyim Serap Hanım?
Yaylada bile duruyor dedim.
Tek tek konuşalım.
Hep destek çıkmışımdır yani babama ve Songül'e.
Şimdi e, Ümran,
Ama sürekli yalan söylüyor. Şu an orada
Ben yalan söylemiyorum.
sence niye geldi peki o zaman buraya Fatma?
için. Efendim?
Niye geldi sence buraya?
Bilmiyorum işte. Biz inan ki akşamdan beri kaza mı yaptı? Onlar da normalde önceden sarılık hastalığıymış. Acaba hasta oldu da bir yerde düştü kaldı mı diye aramadığımız yer kalmadı. Motorlarla, arabayla akşam ya. Kadın sığınma evlerini bilemediğim yerlerde kadın sığınma evleri aradım akşam biraderlerimle beraber.
Şimdi bu Ümran dedin ya, gelin Ümran.
Evet.
Asıl dedin o hani.
Evet. Hatta bana mesaj atmışsa e, demiş ki bana mesela telefonda bakabilirsiniz. Seni yolda polisler yakalayacak, merak etme, bir yere kaçamazsın. Atmış benim telefon, bakabilirsiniz mesajıma.